Evet, Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri'nin türbesine geldik. Elhamdülillah Rabbim, Rabbime şükürler olsun. Onu da ziyaret ettik. Abla kitap alabilirsiniz. Hediyedir. Kitaplardan da alabilirsiniz. Ben ilk defa geliyorum. Mübareğin kabri aşağıda mı?
Hocam mübareğin kabri içeride fakat pazartesi günleri kapalı.
Peki. Aa, öyle mi?
Ama şuradan gözüküyor kabri.
He. Tamam, oradan ziyaret edelim. İlk defa geldim ya. Hmm.